Türkiye'nin Atılım Projeleri kanalından selamun aleyküm. Bingöl'de cari açığı yıllık 600 milyon dolar düşürecek ölçekte DEMİRCEVHERİ keşfedildi. Arama çalışmalarının devam ettiği bölgede 162 bin metre sondaj çalışması yapıldı ve yaklaşık 300 milyon ton DEMİRCEVHERİ rezervi tespit edildi. Tesiste toplam 100 milyon ton DEMİRCEVHERİ yani pelet üretilmesi hedefleniyor.
Çalışmalarının devam ettiği bölgede 162 bin metre sondaj çalışması yapıldı ve yaklaşık 300 milyon ton demir madeni tespit edildi.
Genç ilçesi Servi bölgesinde teknik ve fiziki çalışmalar devam ediyor. Bu durumda dışa bağımlılık düşecek. Proje ile demir çelik sektöründe ham maddede dışa bağımlılık ciddi ölçüde azalacak. Yerli ve milli kaynakların ekonomiye kazandıracağı tesisin kısa sürede tamamlanarak üretime başlaması hedefleniyor. Tesis üretime başladığında ülkemizin en büyük DEMİRCEVHERİ peletleme tesisi olacak. Son dönemde yeraltı zenginliklerimizin açığa çıkmasındaki en önemli rol sizce neydi? Benim aklıma sadece Kadir Mısıroğlu hocamızın bir cümlesi geliyor. Allah rahmet eylesin. Sen aç bakalım Ayasofya'yı. Gör memleketin her yerinden nasıl nasıl altın petrol fışkıracak. Allah'a emanet olun.